Selamlar arkadaşlar. Evet, bayağı bir ara verdik testnetlere. Gerçi bu ara çok da testnet de yok da. Ee, bulduğum enteresan ve değişik bir testneti size e, hemen anlatayım istedim. Gerçi Ağustos ayında galiba biraz daha yoğun geçiririz bu testnetleri. Ee, zaten yarın herhalde şu Omnis'i falan filan o kazandığımız airdrop falan gelecek. Derken bir Ağustos'ta hızlanmaya falan başlarız yine testnetler için. E tabii bu belli olmuyor yani, çıkarsa çıktıkça ben de size anlatırım kendim yaparken zaten. O yüzden üç dört gündür video atamıyorum ama e, dediğim gibi ortada bir şey yok. <laughs> Fol yok, yumurta yok. O yüzden e, ben de biraz bakınıyorum. Kendi işlerim de vardı vesaire vesaire falan filan. Neyse, bırakalım şimdi goy goyu, gelelim testnet'e. Şimdi test edeceğimiz site Venue One diye bir site, testnet, e, test edeceğimiz site bir algo, algolar, Algorand üzerinde çalışıyor. Algorand değil mi lan, doğru söyledim. Herhalde doğru söyledim. Algo Wallet kur- kurmanız gerekiyor yani kısacası bu siteyi test etmek için. E, Algo Wallet nedir? Ben bunun linkini koyarım. Aynı e, MetaMask'ı kurar gibi kuracaksınız arkadaşlar. Bunda bir zorluk yok. Ben buraya giriş yapayım. Bu benim test hesabım. Kurarken ama ee, yani kurduktan sonra daha doğrusu testnet'e geçmeyi unutmayın. Aynı zaten MetaMask kurar gibi arkadaşlar. Çok zor bir şey yok. Ki daha önce bununla ilgili de zaten bayağı bir testnet'e katılmıştık hatırlarsanız. Şimdi elinizde Algorand Wallet oluyor. Şimdi bu siteye geliyorsunuz öncelikle. Şu an ben tabii bağlandığım için yukarıda sizde farklı çıkacak. Burada sign in, burada da get started diye bir şey çıkacak. Ee, siz get started'a baş basıyorsunuz ve sizden bir mail adresi istiyor bu siteyi kullanmanız için. O mail adresinizi yazıyorsunuz. Sonra o mail adresinize de bir link gönderiyor, onaylama linki. Ona basıyorsunuz ve siteye giriş yapmış oluyorsunuz. Hatta şurada bir uyarısı vardı. Heh, şu an bakın böyle bir uyarı alacaksınız e, maildeki linki onayladıktan sonra. Daha sonra yukarıdan burası bağlanmış olacak. Peki buradaki şu dolar esler nereden geliyor? Bu faucetleri nasıl e, yatırıyoruz buraya derseniz arkadaşlar. Öncelikle bu abiler e, şöyle bir e, güzel bir faucet sitesinin linkini vermişler. Buradan istediğiniz kadar algo ve e, U S D C alabilirsiniz. Sitede U S D C'yi kullanacağız ama almışken hazır algo da açıkken algoyu da alın. Ne yapıyorsunuz? Geliyorsunuz şuradaki cüzdanı kopyalıyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Gönder bacanağım diyorsunuz. Burada zaten benim altmış iki tane varmış. üç yüz altmış iki tane de U S D C varmış. Burayı e, kullanabil-, alabildiğiniz kadar vaktiniz varsa alın. Şu an hazır çalışıyorken. Ama sitede U S D C kullanacağız. Bundan da bol bol alın. E, bunu şimdi o göndersin ya da gönderince burada, e, zaten hatta transaction I D vermiş, göndermiştir büyük ihtimalle. Sayfayı yenilediğinizde istediğiniz kadar alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın tekrar sıfırlanıyor. Hadi bir de yüz U S D C alalım. Gel şuraya. U S D C'de at bakalım birazcık. Galiba bu altmış ikide altmış yedi mi oldu? Tam şimdi göremedim. Yani hızlı bir şekilde geliyor bunlar, merak etmeyin.
Şimdi ne yapıyoruz? Siteye geri dönüyoruz arkadaşlar. Şimdi bu faucetleri aldınız. Ne yapıyorsunuz? Burada sizde her şey sıfır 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 gözükecek. Şu Deposit Funds kısmı var. Bakın burada adamlar U S D C'yi yatıracağınız, yani test tokenini yatıracağınız adresi vermiş. Şu adresi kopyalıyorsunuz. Geliyorsunuz Algo Wallet'a. Burada bakın U S D C'niz zaten olmuş olacak. Buradan send diyorsunuz. O adrese, şu adamların verdiği adrese ne kadar isterseniz o kadar, e, gönderebilirsiniz. Ben bir yüz daha atayım oraya. Continue diyorum. İşte yine klasik şifreydi, oydu buydu falan filan bir şeyler isteyecek Algo Wallet. Otomatik olarak onu da gönderelim. Bakın gönderdi diyor. Zaten buraya da biraz sonra düşer. Ee, gelelim. Şu an hala yüz otuz sekiz, bakayım yenilediğimde hemen geliyor mu yoksa birkaç dakikamızı alıyor mu? Ha, yüz yetmiş sekiz oldu, iki yüz otuz sekiz oldu. Yani yüz otuz sekizdi, iki yüz otuz sekiz oldu. Bakın hemen saniyesinde geldi. Şimdi buraya da dolar hissinizi attınız. Test tokeninizi gönderdiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Neyi test ediyoruz bu sürede? Aşağıya geldiğinizde bakın burada, ee, hani bir ara başka bir yerde de yapmıştık böyle. Neydi o? Ee, futbol maçlarına şey oynuyorduk, bahis oynuyorduk. Bu da buna benzer bir şey. Bahis oynuyormuş gibi düşünün. Diyor ki burada mesela kim kazanır? U F C kadınlar bilmem ne. Neymiş? Bant, Bantam White Title Bout. Bilmiyorum ne olduğunu arkadaşlar. Mesela diyor Carlos Sainz şeyi alacak mı diyor. E, F bir Hungarian Macaristan e, kazanabilir mi diyor. Ferrari pilotuymuş herhalde. Gelelim. Ben bunu açmıştım galiba ya. Ben bu testi yapmıştım. Ha, bu zaten kapanmış. Bakın süresi dolanlar burada close yazıyor. Şimdi geri dönüyorum. Ne varmış açık? E, Manchester City kazanacak mı diyor iki bin yirmi iki iki bin üç yirmi üç sezonunu. Ee, kazanır ya. Biz Manchester City'ciyiz. Hadi diyelim buraya geliyorsunuz. Buraya ne kadar bahis yatırmak istiyorsanız ona basıyorsunuz. Bakın sonra burada diyorsunuz ki e, take a position diyorsunuz. Şurada biraz sizi bekletiyor. Daha sonra da zaten onaylıyor ama ben bunu zaten yapmıştım galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Belki bana hata verebilir ama belki de ha yok, okey dedi. Bakın nice dedi. Yatırdı. Ha, bakın zaten burada da e, şimdi ben bunu yaptığım için durun yapmadığım bir şeyden göstereyim de kafanız karışmasın. Aşağılarda yapmadığım bir şeyler vardı. Ben beş altı tane yaptım çünkü. E, hangisi açıkmış bakalım, burada anlayacağımız bir şey var mı? Which team have win F A Community Shield? Ha, bu bitmiştir. Kazanmıştı çünkü. Lines geç bakalım. Hmm, closing geç. Solana otuz bir Ağustos'ta kırk dolar üstü kapayacak mı demiş. Ee, açık mısın sen? Yok, kapanmışsın. Çünkü bugün zaten geçti, doğru. Valla şu an burada oynamadığım şu var mı? Ha, evet bakın buna ben bir şey yapmamışım galiba. Evet, boş şu an burası. Daha deminki de gördüğünüz gibi remove falan vardı çünkü. Şimdi ne diyordu burada? Soru neydi? Velos yani F P. Vallahi bunu anlamadım. Ne Amerikalıların bir çocuğu yine büyük ihtimalle herkes yetmiş dört ile verdiyse tamam, hadi yirmi beş dolar da sana atalım. Sıfırdan açarken, e, böyle düşünün. yirmi beş dolara atıyorsunuz buraya. Take position diyorsunuz. Açacak şimdi. Sonra aşağıdan da likidite ekliyorsunuz. Şuradaki şunu yaptıktan sonra likidite ekleme kısmına geleceğiz.
Bu arada bunun e, güzel bir dokümas, dokümantasyonu da var. Testnet açıldı falan filan diye bakın burada da tek tek anlatıyor. Ben bunu da koyarım. Bazen benim kaçırdığım yerler de oluyor. Buna bakarak direkt e, bu şekilde de yapabilirsiniz. E, o yüzden bu linki de direkt koyarım. Adamlar burada tek tek anlatmışlar nasıl yapılacağı ile ilgili. Ben de buradan bakarak yaptım. Dolayısıyla size de burayı koyarım. Yani siz de öyle yaparsınız. Evet, şimdi yirmi beş doları okeydir. Buraya buradan ekledik. Bakın şimdi bir de likidite ekliyorum buraya. Niçin yaptığım, neden yaptığımı sormayın. Butonlar var, kullanıyoruz arkadaşlar, işte öyle düşünün. Şimdi e, onu da yapacak birazdan. Bazen burada hata verebiliyor. Bir kere ilk yaptığınızda bir daha deneyin. Ama bu sefer vermedi bana. Bakın onu da yatırdı. Bunlar buraya işlemesi biraz vakit alıyor arkadaşlar. Yani ben yatırdım hala burada niye sıfır gözüküyor demeyin. Biraz bekleyin, gelir. Ee, onu yatırdıktan sonra örneğin hangisinde vardı? Şurada vardı değil mi? Evet, bakın. Bunu da ben daha önce yatırdığım için. Şu an mesela buradan bir kısmını da geri alıyorum yatırdığımın. Öyle düşünün. Remove diyorum. Mutlaka bunu da yapın. Yani bütün butonları, açılmış bütün butonları kullanın arkadaşlar. Ya zaten testnet bu kadar işte. Burada elinizden geldiği kadar ana sayfada. Okey, bunu da yaptık. Şunu yapmamıştım. Bunu da yapalım. Bir diyelim. Merge shares. Hadi okey, onu da yap. Demek ki üç tane şey açılıyor altında. Bunlar, dün ben bunu yaptığımda bu ikisi yoktu. Bakın şu merge ile e, altındaki şey üstündeki remove yoktu. Daha sonradan gelmiş demek ki. Mutlaka yani ilk girdiğinizde bunlar niye gelmiyor diye şaşırmayın. Aradan bir saat, on beş dakika ya da yirmi dakika sonra bir daha bakın gelmiş olur. Bunları yeniliyorlardır. Buraya büyük ihtimalle başka şeyler de ekleyeceklerdir. Girin bir altı yedi tane, sekiz tane, on tane yapın işte arkadaşlar. Sonra ne yapacaksınız? Klasik ekran görüntünüzü falan filan alacaksınız. Neyi alacaksınız? Şimdi öncelikle buradan bir ekran görüntüsünü alın. Şurada hem dolarlarınız falan filan gözüksün. Burada open position bakın yüz iki dolarlık ben e, bahis oynamışım falan. Sonra şurada da e, açık pozisyonları görüntüle kısmı var. Oraya da gelin basın. Bakın burada e, buranın da yaptığımız kadar ben altı, altı tane falan yapmışım herhalde, yedi tane. Buranın da ekran görüntüsünü alın. Sonra ne yapacağız bu ekran görüntülerini? Tabii ki bu adamların bir Discord kanalı var ve orada da bakın şurada testnet kısmı var. Buraya geliyorsunuz. Bakın ben burada dün yaptığım için buraya atmıştım. Ee, işte testnet şöyleydi, böyleydi. Yukarıya algo e, testnet cüzdanımı yazdım. Normal alta da kendi e, asıl main kullandığım yani ana hesabımın e, adresini attım. Siz de öyle yaparsınız. E, yani bende farklı adresler çünkü. Sizde belki tek cüzdanda mesela şimdi buradan bu sizin tek cüzdanınızdır. Mainnet'e geçtiğinizde e, de aynıdır sizde. Ben de iki farklı algo kullandığım için ben buraya iki farklı cüzdan yazdım. Yani bu bu benim yan çakma cüzdanım. O yüzden İki farklı cüzdan yazdım oraya. Ha, sizde ikisi de aynıdır. Mainnet'inizle testnet'iniz aynıdır. O yüzden bir tane yazmanız yeterli olur zaten. Mainnet'e gelen oraya da gider. Ha, şunu da yapmayı unutmayın. Bakın şurada tekrar geri geleyim. Şuraya deposit yapmıştık ya. Ee, bu deposit'in bunun neredeydi? Ha, şu My Account kısmında mutlaka bir kısmında withdraw yapın. Buraya kendi cüzdanınızı yazıyorsunuz. Hemen yazalım, onu da göstereyim.
Gel abi. Gel cüzdanını kopyala. Şuraya kendi cüzdanınızı yazıyorsunuz. Buradan da işte yüz otuz dört kalmış benim elimde. Ben on tanesini de geri ver kardeş bana diyorum. Buradan da kendi cüzdanınıza o U S D C'leri geri çekiyorsunuz. Bu kadar basit. O tuşu da kullanmayı unutmayın. Bu testnetlik bir şey var mı? Başka dediğim gibi feedback'i unutmayın. Ee, ben zaten bu sayfayı da koyarım. Bunların bir Twitter adresi de vardı. Şu an onu gösteremiyorum ama orayı da takip edersiniz zaten Twitter'larını falan. Bu dokümantasyon sayfasını da koyarım. Başka da bir şey yok arkadaşlar ama keyifli güzel bir testnet. Böyle bahisli kafası güzel oluyor. Ben seviyorum bu tarz şeyleri oynamayı. Havadan para gelince bahis yapması kolay tabii. Ee, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Başka videolarda, bir sonraki videolarda artık görüşürüz.